Evet canım dostlarım, biz buradayız. Reklamlardan sonra gene burada olduk. Umarım siz de oradasınız. Konuklarımız da burada. Burada demişken İzmir'e de selamlarımızı gönderelim. Çünkü orada PC'ye yaklaşmış, yapışmış durumda olan insanlar vardı. Onların haberlerini de aldık. Tüm Türkiye'deki bizi izleyen insanlara tekrar selamlarımızı sunmak istiyoruz. Kaldığımız yerden devam edeceğiz ama önce şunları da kısaca geçeyim. Değil mi? Bana gelen notlar var ya, onları en azından paylaşmış olalım. Özellikle Altı Nokta Körler Derneği'nin çok sesli koro çalışması varmış. Biliyorsunuz değil mi bunu?
Evet, haberim.
Bu konuda bize ulaştılar. Çok da hoşuma gitti. Aynı zamanda şiir antolojisi de yapmışlar. Gene sizin konuya yakın bir şey yapmışlar. Video hazırlamışlar görsel anlamda. Evde Destekleyici Eğitim Projesi adı altında bir video hazırlamışlar. Kimler yaptıysa, kimler bunu başardıysa ellerine, yüreklerine sağlık diyelim. Biz konumuza tekrardan balıklama dalalım, değil mi? Şimdi sponsor konusunu konuşmuştuk.
Hı hı.
Bunun zorluklarını sormuştuk. Siz orada konu sanıyorum biraz zıpladı.
Şimdi sponsor bulma konusu.
Net olarak onu almak istiyorum. Çünkü destekler konusunda ne tür sıkıntılar yaşıyorsunuz? Neler yaşıyorsunuz mesela gittiğiniz ya da bir yerden randevu aldınız, gittiniz, size neler söylüyorlar gazeteyle ilgili? Çünkü çok güzel bir gazete, hiç unutmadan söylüyorum, çok hoş.
Bir kere görme engellilerin bir alfabesinin olduğunu bilmeyen çok insan var. Gerçekten körler de okuyabiliyorlar mı sorusunu çok aldık biz. Görme engellilerin bu alfabeyle okuyabildiklerini toplum bilmiyor, toplumumuz bilmiyor. Götürdüğümüzde yaptığımız hizmetin bu anlamda bir sosyal sorumluluk olduğunu anlatmaya çalışıyoruz biz. Çünkü Türkiye'de 1 milyonun üstünde görme engelli var ve bu görme engellilerin okuma yazma oranı %3 ile 4 arasında.
Tam bu konuda hocam size destek olsun diye bir şey söyleyeceğim. Kendi alanımla ilgili, refraksiyon kusuruyla ilgili, yani görmeyle ilgili bir araştırma yapılmış bundan işte uzun yıllar önce.
Yapılan araştırma iki temel üzerine oturuyor. Biri eğitim almış insanlar, görme engelliler, özellikle görme engellilerle yapılan bir şeydi bu. Biri de hiç eğitim almamış kitle üzerinden yapılmış Mehmet Hocam bu.
Hı hı.
Soruyorlar görmek nasıl bir duygu dediklerinde hiç eğitimsiz olan görme engelli böyle bir mevhumun olduğunu bilmiyor. Yani doğal olarak da şöyle düşünüyor. Bütün insanlar aynı şekilde hiçbir şey görmüyor. Yani böyle yaşıyor. Olduğu bilmiyor. Ama karşılığında eğitim alan görme engellilere sorduklarında olayın ciddi boyutları ortaya çıkıyor. Çünkü aradaki o zıtlık var ya, biri böyle bir şey yok.
Elbette bilenle bilmeyen bir olur mu? Bir olmaz tabii ki.
Aynen gene bu sefer sağlamlar üzerinde bir araştırma yapılıyor. 10'da 10 görüşe sahip olan insanlar, bir de görme kusuru olan insanların eğitim almamış kitle üzerinden hareketle bunu yapıyorlar. Sonuç ortaya hiç eğitim almayan sağlam insanların bozuk görmesine rağmen herkesin öyle gördüğünü varsayıyor. Algı olarak diyor ki herkes böyle görüyor. Ne zaman ki muayene olup bir görmeyle ilgili gerekli araç, gereç, gözlük her neyse onları aldığı zaman aa diyor işte böyle de görüyormuş insanlar. Değil mi? Buradaki genel sıkıntınız anladığım kadarıyla bu konuya gören insanların aman canım demesi gibi bir durum sezinliyor. Var mı böyle bir şey?
Elbette öyle bir durumla karşı karşıya kaldığımızdan dolayı bu gazetenin düzenli çıkmasını sağlayamıyoruz. İlk başta biz ilk 10 sayısını kendi imkanlarımızla çıkardık. Daha sonra Şişli Belediyesi 8 sayı bize sponsor oldu. Ara ara reklamlarla çıkarmaya çalıştık ama biz Türkiye'de görme engellilerin de okuyarak haber alma hakkını burada dile getirip onların da en temel hakkı olan okuma alışkanlıklarının arttırılması ile ilgili bir çalışmadır bu. Ve biz bununla ilgili Türkiye basın yayın tarihinde de ilk çıkan gazetedir ve bu gazetenin çıkması için mücadelemize devam ediyoruz. Ve buradan diyoruz ki görme engelli daha çok insanın okuma alışkanlığının sağlanması için bu gazeteye reklam verin ve biz reklam almaya, biz bunu reklamla çıkartmak istiyoruz.
Peki şöyle bir şey sorsam ben size, Avrupa Birliği'nin biliyorsunuz birçok fonları var.
Evet.
Birçok alanda ayırdığı fonlar var.
Hı hı.
Bununla ilgili görme engellileri için örnek çıkacak gazete Buna destek olma gibi bir konumu koşulu yok mudur? Var mı böyle bir şey?
Avrupa Birliği fonları ile ilgili araştırmalarımız, yani gelen şeyleri biz takip ediyoruz. Ama biz bir ticari kurumuz. Biz bir dernek değiliz. Türk basın tarihinde çıkan ilk yayın olma özelliğinin devam edebilmesi için biz bir ticari teşebbüs olarak bunu başlattık. Ve dedik ki Aydın Doğan yapsın, yani bir Doğan Holding yapsın. Ki 2008 yılındaki Babıali Şenliklerinde Sayın Aydın Doğan'la karşılaştık ve bu tür yayınların Türkiye'deki büyük holdinglerinde yapması gerektiği yönünde söylemlerimiz oldu.
Evet.
Bir Ciner grubu, bir Zaman grubu da yapabilir. Ama burada olay ne? Ticari kaygı. Görme engellilerin ne yazık ki ülkemizde alım gücü çok yüksek değil ve satın alma değil de alıştırılmış maalesef engel.
Evet. Babıali dediniz de tam yerine geldi.
Evet.
Ben rejiden özellikle rica ediyorum. Bir görselimiz vardı. Hazır olunca sanıyorum onu bir alabiliriz. Araya yayınımız vardı, bir videomuz vardı. Görme engellilerle ilgili, Braille ile ilgili özellikle onu izleyicilerle paylaşmak istiyoruz. Çünkü bunu bilmeyen insanlar da var, değil mi?
Evet.
Bilen insanlar zaten biliyorlar. Bakalım bilmeyen insanlara bunu nasıl ulaştıracağız?
Ben bu arada bir şey ekleyebilir miyim?
Tabii ki.
Şimdi bakın, Sayın Hanım doğru noktalara değindi. Hak vermemek de mümkün değil. Ama Türkiye'de Basın İlan Kurulu denilen bir kuruluş var. Bu kuruluş bir azınlık gazetesi olan Apoyevmatini gazetesine evet destek oldu.
Apoyevmatini.
Peki buna neden destek olmuyorlar?
Şimdi aynı soruyu ben soruyorum.
Mevzuatta yokuz.
Şimdi mevzuatta biz yokuz. Eğer satışı tirajı 600'ün altına düşen bir gazete var ise ve bizim gazetemiz 1000'in üzerindeyken biz neden yokuz? Niçin bunu bir süreli yayın organı olarak